İğne yaptırdık. Fayda etmedi. He. Aynen. Bir de ben zaten biraz iğneden korkuyordum ya. Boşu boşuna dedim o zaman eziyet etmeyelim. Biliyorum, biliyorum. O da çok kötü. O da kötü. Vallahi biliyorum. Amin, amin. Amin. İnşallah siz. İyi ha o var. Başında var şimdi. Beraber. <clears throat> Dedi dedi sağ ol, sağ ol dedi. De şimdi ha, yok yok iyi iyi gidiyor. Uyudu uyuduk iğneyi vurunduk vurunduk uyuduk ya iyi yattı. Ha, yattı o da yattı işte. İğne vuruyorlar ya sıkıntı yok ama olursa yine şey eder. Aynen aynen abdesti çok vuruldu gece 5-6'yı geçti. Vallahi vurulmasa yoksa durulmayacak. Aynen. İyi bakalım hadi. Tamam tamam tabii kadar hadi. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hadi Allah razı olsun. Ben de bay bay. Öyle mi? Ana. Bakın. Kızım. Anneanne. Kuşum. Kızım. Ne yapıyorsun anneanne? O görüntülüye alışkın olduğundan öyle konuşası gelmiyor. <laughs> İyi bakalım hadi yine.